Merhaba, ben Ahmet Çelikkollu. Bugün size tehlikeli spektrumlardan e, bahsedeceğim. Biliyorsunuz e, spektrum deprem kuvvetlerinin binada oluşma durumunu e, gösteren e, bir grafik. Yani şu grafik e, spektrum. E, tamamen bu spektruma göre binada deprem kuvveti oluşur. Bunu anlatmak için size e, belli bir nokta vereceğim deprem tehlike haritalarından. O noktaya göre e, o noktaya göre sonuca ulaşacağız. Hangi spektrumlar tehlikelidir? E, o konuda bir fikir birliğine varacağız. K A F Kuzey Anadolu Fay hattına yakın bir yerde aldım yeri. E, enlemi kırk nokta dört yüz doksan üç, boylamı da otuz altı nokta dokuz yüz kırk. Z B zemin hem de Z E zemin aldım. Aynı bu noktada. Ama bunu sadece o noktada Z B zemin ve Z E zemin diye düşünmeyin. Herhangi bir noktadaki Z B zeminle başka bir noktadaki e, benzer Z E zeminde olabilir veya Z D zeminde olabilir. E, farklı spektrumlar olduğu için Z B ile Z E, e, onu aldım bu noktada. Z B zemin Türkiye deprem tehlike haritalarına girdiğiniz zaman bu koordinatlarda şunu buluyorsunuz. S, S bir nokta altı yüz doksan beş, S D S'si bir nokta beş yüz yirmi altı. Z B zemin biliyorsunuz çok sert kaya zeminlere de tekabül ediyor. Z E zemin ise alüvyon zemine e, tekabül ediyor. Aynı bu koordinatta bu veyahut da e, Z E zeminin e, olduğunu düşünerek spektrumlar konusunda tartışacağız. Burada bu koordinatlarda üç katlı bir binam var. üç kat yaklaşık olarak veya dört katlı bir binam var, öyle düşünün. dört katlı bir binam var. G artı N Q'da yaklaşık bin ton. Yani deprem kuvvetine esas e, kütlemde bin ton. Şu da benim buradaki binamın birinci mod, ikinci mod, üçüncü mod periyotları. Hakim periyodu dikkat ediyorsanız sıfır altmış saniye. Şu aşağıdakiler de kütle katılım katsayıları. Söz konusu yere kaya zemin de olabilir, dediğimiz gibi alüvyon da olabilir. Ben hemen sizin için e, şeyi çizdim. Spektrumu çizdim. E, haritadan da buna ulaşabilirsiniz zaten. Bakın şu düz çizgili olan çizgi, grafik N kaya yani Z B zeminin spektrumu. Alüvyon olan da Z E. O da şu nokta noktayla gösterilmiş olan. Bakın düz çizgili olan spektrum T B biliyorsunuz. S D bir bölü S D S şu nokta. Bunun da yüzde yirmisi zaten T A. Şuraya T A, şuraya da T B dersem S D bir bölü S D S sıfır yirmi beşmiş. Diğeri de sıfır sıfır beşmiş.
Düz olan kaya zeminin spektrumu, nokta nokta çizgi olan da alüvyonun e, spektrumu. Kaya zemindeki spektruma bir bakın. Nedir pik ivme? bir nokta beş yüz yirmi altı. Yani buradaki bir binada oluşacak maksimum ivme, dikkat ediyorsanız bir nokta beş yüz yirmi altı G. Alüvyona bakın. Alüvyonda bir nokta üç yüz elli altı. Alüvyonda oluşacak pik ivme daha az. Dikkat ediyor musunuz? Kaya zeminde oluşacak pik ivme bir nokta beş yüz yirmi altı iken alüvyon zeminde bir nokta üç yüz elli altı. Sanki tam tersi gibi düşünüyorsunuz ama bakın öyle değil. bir nokta beş yüz yirmi altı, bir nokta üç yüz elli altı. Deprem hızı, deprem hızı alüvyonda daha fazladır. Deprem hızı alüvyonda daha fazladır. Kaya zeminde daha azdır. Şöyle ki kaya zeminde on iki on üç santimetre bölü saniye ise alüvyon zeminde yirmi yirmi iki santimetre bölü saniye olabilir. Yani alüvyonda depremin hızı daha fazladır. E depremin hızı alüvyonda daha fazlaysa peki ivme niye az alüvyonda? Çünkü ivme dediğiniz şey hızın değişimidir. Her ne kadar kaya zeminde on iki on üç santimetre bölü saniye bile olmuş olsa hız, e, hız değişimi olduğu için ivme kaya içerisindeki e, depremin hızı, yani oradaki yer hareketinin hızı e, değişimi çok hızlı bir anda olur hız değişimi. Çünkü hiç e, boşluk yok. E, hız değişimi bir anda olur. Alüvyon zeminde ise tanecikli zemin, e, hızın değişimi nispeten kayaya göre daha azdır. Onun için e, kaya zeminde ivme büyük, alüvyonda daha küçüktür. T A'yı T B'yi yazdım. Şimdi buna siz bakarak şey diyorsunuz. E, alüvyonda niye acaba e, ivme küçükken alüvyonda acaba deprem kuvveti büyük çıkıyor? Veyahut da tam tersi. E, kayada ivme büyük, pik ivme. E, o zaman biz ne diyorduk? Kaya zeminler depreme dayanıklı. Niye bu, bu iş böyle? Hani M A diyoruz ya. M A, acaba bunda bir terslik mi var? Bunun için bir bakacağız. Şimdi bir iki hesap yapacağız. Doğru mu yorumladık, yanlış mı yorumladık bakacağız. Dediğim gibi binanın modları bu. Bunlar da şu aşağıya da ilgili binamızın kütle katılımları. Birinci modda X yönündeki hesabı bulacağım. Yani V X'i hesaplayacağım. X yönündeki kütle katılım yüzde elli. İkinci modda Y yönünde yüzde elli. Üçüncü modda X yönünde otuz. Beşinci modda on. Yedinci modda da beş. Dikkat ediyorsanız elli X yönünde, otuzdan seksen, doksan, doksan beş. En az yüzde doksan beşini sağladım kütle katılımlarda. Dolayısıyla hesaplayabilirim. Z B zemindeki V X'i hesaplıyorum şimdi. Z B zeminde. Birinci mod. Birinci modda kütle katılım ne kadar?
Hemen şuradayım birinci modda. Kütle katılımı ne kadar? yüzde elli. Benim binamın ağırlığı ne kadardı? bin ton. yüzde ellisi ne kadar? beş yüz ton. İşte bu, bu ne? M. E bir de bana A lazım. Bu M'di. A neydi? Hemen birinci mod X yönünde. Hemen birinci moda baktım. sıfır nokta altmış saniye. Şuradaydım. sıfır yirmi sıfır nokta altmış saniye şuralarda bir yerde. Dikkat ediyorsanız. Bu eğrinin formülü de S D bir bölü T. Yani şuradaki ivme S D bir bölü T. Buranın S D bir kaçtı? S D bir kaçtı? sıfır üç yüz seksen altı. sıfır üç yüz seksen altı bölü neydi? T. Birinci modun T'si de sıfır altmıştı. İşte buradaki ivme de budur. Eğer tam burada olsaydı binamın e, hakim periyodu, yani birinci mod periyodu, o da atıyorum sıfır nokta yirmi beş olsaydı tam platoya gelecekti. Direkt beş yüz yirmi altı alacaktınız. Düzgün. Ama şu eğriye geldiği için ne alıyorsunuz? S D bir bölü T'dir buradaki Y iz düşümü ivmenin. Ben de onu yaptım. sıfır üç yüz altmış altı, üç yüz seksen altı bölü sıfır altmış. Hemen onu isterseniz bir bakalım neymiş ivme. sıfır nokta üç yüz seksen altı bölü nokta altı. Oradaki ivme sıfır nokta altmış dört. Yani şurası geldi sıfır nokta altmış dörtmüş. M çarpı A. Çarptım. Ne kadar çıktı? yüz on altı ton. Birinci modda anladık. İkinci modda X yönde herhangi bir şey yok. Üçüncü modda yüzde otuz var. Üçüncü moda baktım. Şuradayım. yüzde otuz. elli saniye. Üçüncü mod. Şuradayım. bin tonun yüzde otuzu. yüzde otuz ya kütle katılım. üç yüz ton. Çarpı aynı şekilde sıfır üç yüz seksen altı bölü sıfır elli S D bir bölü T. seksen dokuz ton çıktı. Beşinci moda geçtim. Dördüncü modda yine yok malum. X yönünde. Beşinci moda geçtim. yüzde on. Periyotta sıfır kırk. Beşinci modun şu. sıfır kırk. yüzde on yani bin ton yüzde on kütlesi katılmış. Yani yüz tonu katılmış. sıfır üç yüz on altı üç yüz seksen altı bölü sıfır kırk. Buradan da doksan sekiz ton. Yani şu M. Şu da A, bildiğiniz M A. Altıncı modda yok. Altıncı modda yok. Bir de yedinci modda var dikkat ediyorsanız. beş. yüzde beşi yani binin yüzde beşi elli ton. sıfır üç yüz seksen altı bölü bunda sıfır otuz iki saniye. sıfır otuz iki. Onu da bulduk. Buradan da altmış ton çıktı. Dikkat ediyorsunuz. Birinci mod, ikinci mod, sekizinci moda kadar yüzde doksan beş sağladıktan sonra artık dokuzuncu mod, onuncu mod yazmama gerek yok. Burada aklınıza şu gelebilir. Bunların hepsi birinci mod, üçüncü mod, beşinci mod neyse yüzde doksan beşi buldum. Acaba şunları topladığım zaman mı toplam deprem kuvvetini bulacağım? Bu mod dediğimiz şey aslında eşgüdümlüdür. Hepsi aynı anda olur. Birinci mod, ikinci mod hepsi aynı anda olur. Ee, dolayısıyla bunları matematiksel olarak, e, aritmatiksel olarak toplamak pek doğru değildir. Şöyle ki, şöyle bir binayı düşünün. Birinci e, bina aynı zamanda konsol hareket yaparken, şu şekilde konsol hareket yaparken aynı zamanda S şeklinde de bir hareket yapar. Yani bir yeri keser. Aynı zamanda e, İki tane göbekli veya üç tane göbekli S hareketleri de yapar üçüncü modda. Dördüncü modda da keza öyle. Yani bina hem böyle hareket ederken e, hem de S şeklinde hareket eder, hem de üç göbekli, dört göbekli S şeklinde hareket eder. Bunların hepsi aynı anda olur. Bu birinci mod sıfır altmış dediğimiz sadece şu şekildeki e, hareketinin periyodu. Diğer sıfır elli beş dediğiniz S şeklindeki bir göbekli S şeklinde. Üçüncü mod dediğimiz zaman iki göbekli S şeklindeki e, periyodu. Yani her sıfır altmış saniyede şu olay tekrarlanıyor. Her sıfır elli beş saniyede de şu olay tekrarlanıyor. Ama bunların hepsi aynı anda oluyor. Dolayısıyla bunların hepsi aynı anda olduğu için bunları toplamak çok doğru olmaz. Neden? Birinci mod şu hareket sıfır altmış saniyede tekrarlanırken diğer şu göbekli hareket sıfır elli beş saniyede bitiyor. Ondan sonra geri dönmeye başlıyor. Hatta azaltıcı etkisi bile olabilir. E, etkisi. Çünkü o sıfır altmış saniyede gidiyor. Tam bir hareketi e, tamamlarken gidiyor. Bu tarafa geliyor. Tekrar bu tarafa gelirken daha öbürküsü e, sıfır elli beş saniyeyi tamamlamış oluyor periyodunu. Ondan sonra ikinci harekete belki de geçiyor. Hele şu, bu bir hareket yapana kadar, bir, şu bir hareket yapana kadar bu iki kere göbekli hareketini tamamlamış oluyor ve bunların hepsi de aynı şey, şeyde. E, aynı e, eşgüdümde, aynı anda oluyor. Biz sadece hesaplarımıza kolaylık olsun diye biz bundaki bir deprem kuvvetini hesaplıyoruz. Ondan sonra S şeklinde olan da bir deprem kuvveti hesaplıyoruz. Üç göbekli olan S şeklindeki e, binadaki deprem kuvvetlerini hesaplıyoruz. Sonra diyoruz ki bunların hepsini toplayıverelim. Nasıl topluyoruz? Neden matematik e, klasik toplama şeklinde toplayamayacağımızı söyledim. Eşgüdümlü olmasına rağmen biri giderken biri geliyor olabilir. Yönetmelik karelerini karekökü şeklinde toplamamıza izin vermiş. Bunların kareleri ne? yüz on altının karesi, seksen dokuzun karesi, doksan yedinin karesi, altmışın karesi. Bölü kök. Ne çıktı? yüz seksen beş ton. Eğer benim bu binam Z B zeminde ise yüz seksen beş tonluk bir deprem kuvveti oluşacak. Kayada. Kayada. Peki aynı bina Z E'de olsaydı veya başka bir yerdeki Z E'de olsaydı yaklaşık aynı spektruma sahip. Bakın dikkat edin. Ee, çizgi kesik çizgili olan spektrum, e, alüvyon zeminin e, spektrumu ve ivme daha düşük bir üç yüz elli altı. Bakalım daha mı düşük çıkacak e, deprem kuvveti? Birinci moda bakacağız hemen. Yine aynı sıfır altmış altmış. Birinci modun kütle katılımı beş yüz, beş yüz şu M. Bir de A lazım. Artık şunun ivmesi lazım bana. sıfır altmış. Şu noktaya bakıyorum. Bu nokta sıfır nokta seksen. S D bir bölü S D S'den hesaplarsanız bunun S D bir bölü S D S'sinden yani bir sıfır yetmiş sekiz bölü bir sıfır yetmiş sekiz bölü bir beş yüz yirmi altı.
Bunun T B'si. Burasının sıfır nokta yetmiş dokuz olduğunu görürsünüz veya sıfır nokta seksen. sıfır nokta altmış. sıfır nokta altmış nerelerde? Şurada. Platodayım. Demek ki ben burada direkt bir üç yüz elli altı alacağım. Bakın. bir üç yüz elli. Şuraya geçmediğim için S D bir bölü T'yi almıyorum. Çarptım altı yüz yetmiş sekiz ton. Sonra birinci mod bitti. İkinci modda yok. Üçüncü mod yine eksi yönünde otuz, yüzde otuzu üç yüz, üç yüz ton. O ne kadar? O ne kadar? Üçüncü mod sıfır nokta elli. Buradayım. Bakıyorsunuz yine platoda. Yine bir üç yüz elli altı. Dördüncü mod yüzde on kütle, e, özür dilerim. Beşinci mod yüzde on kütle katılım. yüz ton. Beşinci modun bakıyorsunuz sıfır nokta kırk nerede? Şurada hala platoda. yüz otuz beş. O da çünkü bir üç yüz elli altı A'sı. Yedinci mod sıfır nokta otuz iki. O da şuralarda. Bakın o da platoda hala. Demek ki o da bir üç yüz elli altı. Kütle katılım yüzde beş, elli ton. Çarptım altmış sekiz, altı yüz yetmiş sekiz, dört yüz yedi, yüz otuz beş ve altmış sekiz. Aynı burada yaptığım gibi burada da hesaplıyorum. altı yüz yetmiş sekizin karesi, dört yüz yedinin karesi, yüz otuz beşin karesi ve altmış sekizin karesi. Karekökleri B X sekiz yüz beş ton. Dikkat edin, pik ivme alüvyon zeminde daha düşük. Binada oluşan deprem kuvveti sekiz yüz beş ton. Pik ivme kaya zeminde daha yüksek. Binada oluşan ivme yüz seksen beş ton. Farkı görüyor musunuz? yedi ton, yedi kat, sekiz kat. O zaman tehlikeli ivme nedir? Tehlikeli ivme illa ivmesi büyük olan, pik değeri büyük olan spektrumda değil. Platosu geniş, upuzun olan spektrumlar tehlikelidir. Neden? Çünkü binadaki titreşimler, e, titreşimler neticesinde binada oluşan deprem kuvveti bir türlü bu platodan kurtulamaz. Hep yüksek deprem ivmesi yer. Bunlar hep maksimum ivmedir bakın. Binanın sıfır altmış da olsa, sıfır elli beş de olsa, sıfır elli de olsa, sıfır kırk beş de olsa titreşimi hep ivmesi maksimum ivme yiyor ve dolayısıyla çok büyük ivme oluşuyor. Toplamda çok büyük deprem kuvveti oluşuyor. Hatta şöyle düşünün, bina zarar gördükçe, hasar gördükçe biliyorsunuz periyot büyür. Periyot büyüdükçe bile, periyot büyüdükçe bile hala belki de platodan kurtulamadığımız yerler var. Ve bina hala zarar hasar görmesine rağmen büyük deprem kuvveti, büyük ivme yiyor. Ve dolayısıyla deprem kuvveti büyük olduğu için de bina e, göçmeye gidiyor. Onun için dikkat ediyorsanız sekiz yüz beş ton ve yüz seksen beş ton alüvyonla kaya arasındaki e, fark, hem de kaya zeminde e, ivme, pik ivme daha büyük olmasına rağmen ki kaya zeminde dikkat ediyorsanız çok ufak bir yer bu. Sadece şuradaki titreşim de büyük e, bir e, şey alır e, kaya zemin.
E, kaya zemindeki bina e, büyük ivme alır. Onun haricindeki diğer ivmelerde, e, diğer periyotlarda hep küçük ivmelerdir. Dikkat ediyorsanız sadece şuraya denk gelen de alır. Onun için de çok büyük ivme, aynı şurada gösterdiğimiz gibi çok büyük ivme oluşmaz. Veyahut da titreşime çok büyük ivme gelmez. Onun için de nispeten küçük bir deprem kuvveti oluşur. O zaman dikkat etmemiz gereken platosu büyük olan zeminler tehlikeli zeminlerdir. Bunlar da hesaplarken, tasarlarken biraz daha dikkatli olmamız lazım. Pik ivmenin olduğuna değil, platonun büyük olduğuna dikkat etmenize fayda var.